altı Ekim
Aptal balığın olduğu yere al.
Perşembe Yıldıray Balık Avı turları.
Aptal He? Oğlum kendisi atlasın tekneye, bizi uğraştırmasın.
Arkadaşlar güzel bir mercanımız geldi.
Öyle bir yere götür yani. Kendisi direkt tekneye atlasın.
Rastgele kardeşim. Evet, altı Ekim Perşembe Yıldıray Balık Avı turları. Bir levremiz daha geldi arkadaşlar. Şöyle sizi göreyim.
Sağ olasın.
Rastgele. altı Ekim Perşembe Yıldıray Balık Avı turları. Bir levremiz daha geldi.
Eyvallah.
Rastgele.
Hayır hayır yok bir şey daha ya.
Evet, altı Ekim Perşembe Yıldıray Balık Avı turları. Levrekler arka arkasına geliyor arkadaşlar.
Sağ olun.
Rastgele.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. altı Ekim Perşembe Yıldıray Balık Avı turları. Bir levremiz daha geldi. Maşallah. Maşallah. Babacığım şöyle bir gör, göreyim sana. Bak bana bakayım bir şöyle. Maşallah, maşallah. Maşallah. Rastgele. altı Ekim Perşembe Yıldıray Balık Avı turları. Arkadaşlar bir levremiz daha geldi.
Levreye devam.
Evet, şöyle göreyim sana. Rastgele.
Hadi bakalım. Eyvallah.
altı Ekim Perşembe Yıldıray Balık Avı turları. Evet, bir levremiz daha geldi.
Gururla sunar.
Rastgele kardeşim.
Sinemalarda.
Şöyle göreyim.
Sağ ol abi.